Gitti. Vallahi kuşlar beni de alın. Ehliyet de olur abla sanırım. Her konuda bilgimiz var ya kardeşim. <laughs> Kardeşim motoru yükledikten sonra da siz beni eve bırakırsınız artık.
Katmerci amca da görünsün. Katmerci amca da görünsün.
Tabi tabi. Hatta motorun tatlısını da yeriz orada. Kardeşim sen ısmarlayacaksın. Dükkan sahibi sensin.
Dükkan sahibi ben motoru satın. Neyse yarın hayırlı olsun abi.
Aynen.
Gelirim ben sana, merak etme.
Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen.
Yarın 5'te toplantımız var Katmerci amcada. Herkesi bekliyoruz.
Daha gelmedi. Bir değiştirelim şimdi bak, dur bekle. Gözlüğümüz böyle kardeşim.
Evet.
Pozunu ver. Verdin mi? Bir de gözlüklerimizi değiştirelim. Yani hangi gözlük hangimize yakıştı?
Yok ya İsmail. Kare.
Bakayım ben. Yani şey oldu biraz. YouTuber'ım abla ben. Instagram'da ve YouTube'da videolar. <laughs> Abla vallahi on numarasın çak. Motorumu sattığım kişi takipçimmiş. Kocaeli Gebze'den aradı. Dedi böyle böyle ben sana güveniyorum dedi. Sözüne güveniyorum dedi. Ondan sonra motoru arkadaşım benim üzerime yapsın dedi. Ben gelemeyeceğim dedi. İzin alamıyorum dedi. Motoru da bir motosiklet transferine verin. Oradan bana yollayın dedi. Gerçekten kral bir hareket. Ben dedim ki böyle olmaz dedim. Gelip motoru görmen lazım dedim. Hani bir görürsen senin içine daha çok siner dedim. İznim yok dedi. Gelemiyorum dedi. Sana güveniyorum dedi. O yüzden böyle bir şey yaptı. Ben de çok şaşırdım. Yani biz kimsenin güvenini asla kırmayız.
Tam motorumuzda bir şey yoktu zaten.
Asla yarı yolda bırakmayız kimseyi. Ama ben şaşırdım yani. Hani bu devirde demek ki insanlar birbirine güvenebiliyormuş.
Ben şaşırdım. Hala şaşkınım yani.
Teşekkür ederim bu arada da o güveni vermişsem, o güveni size aktarabilmişsem. Gerçekten bak hani bambaşka bir olay ha. Çocuk hiç gelmedi.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Adana gibi bir yerde yaşıyoruz.
Evet, Adana gibi bir yerde yaşıyoruz.
İnsanın direkt şüphelenmesi lazımken
Çocuk hiç gelmedi buraya.
tereddüt bile etmedi.
Biz motoru çocuğa satış vereceğiz arkadaşımın üzerinden. Ve motoru transfere yükleyip yollayacağız. Çocuk motoru almış olacak böyle. Motorumuzun satışını verdik. Yani gönül isterdi ki arkadaşımız burada olsun, böyle el ele tutuşup anahtar fotoğrafı çekelim ama arkadaş burada değil. Anlattığım gibi arkadaşımız Kocaeli Gebze'de bize güvendi, vekalet verdi. Motoru onun üzerine yaptık ve bu gece motoru transfer taşıyıcılar var. Onlara verip Gebze'ye yollayacağız. İnşallah her iki taraf için de hayırlı olur. Yeni motor için takipte kalın. Çok çok kısa sürede sürpriz yapacağım. Çok güzel. Hayalimdeki motoru alacağım inşallah. Kazasız belasız Ünal kardeşime hayırlı olsun. Allah iyi günlerde kullanmasını nasip etsin diyeyim. Ne diyeyim ki? Kendinize iyi bakın.
Ağla lan anahtar. Ağla lan. Bu kadar mı güçlüsün?
Vallahi insan kendini kötü hissediyor ya.
Vay be.
Koskoca bir, ne derler ona?
Bir devir bitti.
Devir bitti. Al çekebiliyoruz mu? Plakalığımız kalmasın.
Hı?
Burak, sen ne düşünüyorsun? Gitti.
Kardeş yani ulaştık. Anılar.
Anılar, hatıralar, hikayeler, videolar.
Tabii neler neler. Storyler, videolar. Gitti satıldı. Alan ayrını görsün. Başka diyecek bir şey yok kardeş. Her yerinde emek var.
Bu arada plakalımı alıyorum kardeşim. Bu senin işine yaramaz diye düşünüyorum.
Bak kardeş sinyallerimi özenle yaptım. Orijinal hiçbir yerde bulamam. Oh be. Ah, binalarını da göster sana reis.
Bunu götüme takıp gezeceğim.